Devam edelim efendim. Üzerine konuşacağız. İki yeni gözaltı ile ilgili henüz yeni bir bilgi yok. Ama eli kulağında diyor emniyet kaynakları, birazdan geleceği yönde bilgiler de geliyor efendim. Sinan Ateş suikastini arka planını konuşmaya başlayalım efendim. Kısa Dalga.net'ten gazeteci Ersan Atar bizlerle birlikte konuşmaya başlayalım. Ersan Atar merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. İki yeni gözaltı daha var. Sıcak bir notla karşınızdayız. Ekranda da gördüğünüz üzere 10 tutuklama vardı.
Evet.
Şu anda suikastin tamamıyla her yönüyle aydınlatılmasına daha ne kadar kalmış görünüyor?
Daha yolun başlangıcında soruşturma öyle görünüyor. Tabii ki ne kadar ilerleyeceğine bağlı soruşturma makamlarının, savcılığın, emniyetin ne kadar ilerleyeceğine, ne kadar güçlü bir siyasi irade gösterileceğine bağlı. Ve az önce, öncelikle sizin az önce yayınınızda başında söylediğiniz iki kişiye ilişkin kimlikleri olmamakla birlikte niteliklerine ilişkin bir bilgi verebiliriz bu kişilerin. Sizin belirttiğiniz gibi tetikçileri İstanbul'dan Ankara'ya getirecek, gönderecek olan kişi Doğukan Çep'ti. Doğukan Çep daha öncesinde bir uyuşturucu ya karşı mücadele eden gruptan bir kişinin öldürülmesi ve bazı kişilerin öldürülmesini teşebbüs etme suçundan 35 yıl 4 ay hapis istemiyle yargılanıyordu. Pardon, mahkum olmuştu. Firariydi sizin belirttiğiniz gibi. Doğukan Çep özel harekat polisleriyle birlikte aracı kiralayıp sizin az önce belirttiğiniz gibi haberinizde Ankara'ya tetikçileri gönderen kişiydi. Peki Doğukan Çep'i kim Doğukan Çep'e kim orada yardım ediyordu? İşte şu anda gözaltına alındığını bildiğimiz iki kişinin Doğukan Çep'e İstanbul'da yardım eden iki kişi olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Bu yönde bilgi var.
Doğukan Çep bağlantısı var. Bu iki yeni gözaltının Doğukan Çep bağlantısı var.
Evet, Doğukan Çep'e İstanbul'da yardım eden, orada Doğukan Çep'in saklanmasını sağlayan iki kişi olduğu değerlendiriliyor.
Ki Beykoz'da gözaltına alındı firari durumdayken.
Çünkü Doğukan Çep firari durumdaydı. Saklanmaya ihtiyacı vardı birileri tarafından.
Hı hı.
Bu iki kişinin Doğukan Çep'e yardım ve yataklık ettiği belirtilen iki kişi olduğu yönünde bilgimiz var.
Hmm. Peki.
İlerleyen dakikalarda sizler de bizler de haberciler olarak, gazeteciler olarak bunun isimlendirmeye çalışacağız. Şimdi sorunuza gelecek olursak, ilerledi mi soruşturma, sonuna gelindi mi? Soruşturma makamı isterse şu andan itibaren bu kadarmış deyip kesip de atabilir.
Hı hı.
Ama bundan sonrasında şu soruların da yanıtını arayabilir. Örneğin, Bu olayların başlangıcı, Sinan Ateş'in öldürülmesi, Sinan Ateş cinayeti öncesinde Mersin'e ışık tutabilir. Mersin ülkü ocaklarında daha doğrusu Adana ülkü ocaklarından birisi öldürülmüştü ve bunun ölümünden Sinan Ateş sorumlu tutuluyordu.
Evet. Hı hı.
Daha sonrasında Sinan Ateş öldürüldükten sonrasında ilk tepkiyi de veren Mersin Ülkü Ocakları Başkanı'ydı. Ve biraz daha yakına gelelim. Mersin MHP Mersin Milletvekili Olcay Kılavuz Bey.
Hı hı.
Olcay Kılavuz'un kullandığı kendi evi değil, Olcay Kılavuz'un kullandığı bir evde Tolgahan Demirbaş isimli bir şüpheli.
Hı hı.
Bu Tolgahan Demirbaş da malum Ülkü Ocakları'nın eski yöneticilerindendi.
Hı hı.
Sizin az önce haberinizde belirttiğiniz gibi bu gözaltına alınması aşamasında zorluk çıkardığı iddia ediliyor Olcay Kılavuz Bey'in.
Hı hı. Hı hı.
Ve sonrasında önemli bir nokta, Tolga Şardan da bugünkü köşe yazısında belirtmiş bunu.
Evet.
Tolgahan Demirbaş savcılığa sevk edilirken içi boş bir dosya gidiyor. Bunu biz içi boş dosyaları 15 Temmuz'dan iyi biliriz. Adil Öksüz'ün şeyini hatırlarsınız.
Evet.
Dosyasının içi boş olarak savcıya gönderilmesini hatırlarsınız. Bunu hatırlattı bize. Tolga Şardan da buna işaret ediyor bugün. Yani şunu söylemeye çalışıyoruz. Siyasi bağlantıları varsa, ki belli ki bir siyasi grup bir yerlerde çakışmış, ülkü ocaklarının elbette bir siyasi kimliği var.
Hı hı.
Cinayete kurban giden kişi ülkü ocaklarının eski başkanlarından. Elbette bir yerlerde çakışacaktı siyasetle. Eğer ki siyasi bağlantılarını araştıracak olursak çok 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 daha fazla yol var. Ama araştırmayacak olursak bugün de kesebiliriz istersek. Sorunuzun cevabı bence bu. Çok başlangıcındayız.
Hı hı.
Az önce sözünü ettiğimiz o Mersin bağlantısını özellikle üzerinde durulması gereken bir nokta. Ve tabii ki bu bir iddiaydı. İddia da değil, kendisi belirtmişti. Olcay Kılavuz Bey bu olaydan 4 gün öncesinde Sayın İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu ziyaret ediyordu ve sosyal medyasından da paylaşmıştı bu görüntüyü.
Hı hı.
Elbette tesadüf olabilir. Birisi bir partinin milletvekili, birisi bir partinin milletvekili ve bakanı. Elbette tesadüf de olabilir. Ama bütün bunların bir şekilde Olcay Kılavuz'a sorulması gerekiyor. En azından sorulması gerekiyor. Yani ne için gitti?
Bakalım soruşturma o yönde ilerleyecek mi? Son bir soru daha Ersan Atar.
Buyurun.
İlk başta Bu cinayet işlendi, arka planına dair çeşitli siyasi iddialar atıldı, ortaya atıldı vesaire. Son dönemde yaşanan birçok saldırı soruşturması da bilindiği için, gerçi bu onlardan ayrı olarak ölümle sonuçlandı ama vatandaşların genelinde şöyle bir algı vardı. Yani tetikçi yakalanacak, belki beraberinde birkaç kişi daha yakalanır, gözaltına alınır, tutuklanır, bu iş kapanır gider diye bir beklenti vardı. Ama anlaşılan emniyet böyle olmasına pek izin vermedi. İşte bir il yöneticisi var tutuklananlar arasında. Keza bir milletvekilinin evinden gözaltı yapılıyor. Normal şartlarda aksi olsa Türkiye'nin bu konjonktüründe kimsenin şaşırmayacağı bir durum olurdu herhalde. Gözaltına izin verilmeseydi dahi, öyle sonuçlanmasaydı dahi. Ne yazık ki öyle. Bir de şunu vurgulamak lazım. İki özel harekat polisinin de tutuklandığını biliyoruz. Dolayısıyla emniyet anlaşılan gerçekten olabildiğince üzerine gidiyor. En azından adli yönü bunu anlatıyor değil mi?
Şimdi bütün bu üzerine gitme bakış açısı soruşturmanın sonunda ortaya çıkacak.
Elbette.
Bazen öyle bir şey olur ki çok üzerine gitmiş gibi görünür. Az önce bir örnek vermiştik, Adil Öksüz örneği. Adil Öksüz'ün kaçırılışını, bir hikayesini bir bilseniz, yani Sincan'dan, Kazan Karakolu'ndan sanki böyle Adil Öksüz'ün kemiklerini ayırıverecek, etlerini ayıracak da bir yere koyacak gibi davranıyor polisler. Yani öyle bir şey var. Hani biz bu durumdaki samimiyeti, polisin de buradaki samimiyetini, savcının da samimiyetini soruşturma sonunda anlayacağız. Bir küçük nokta belki şunu dikkat çekmek gerekir. İstanbul'daki İstiklal Caddesi saldırısıyla bu olayın çekirdek açısından bir benzerliği vardır. Bu nedir? Her ikisi de bir alt çeteye, çete tarafından işlenmiştir. Buna yaptırılmıştır veyahut da yapmıştır. İstanbul'daki İstiklal saldırısında da dikkat ederseniz bir dizi kaçakçılar vardı. Ve hala aranan isimler var. Şimdi buradaki saldırıya baktığımız zaman, Sinan Ateş cinayetine baktığımız zaman da bir uyuşturucu çetesi İstanbul Gülsuyu'ndaki bir adli bir çetenin etrafında dolaşıyor ve oradan kesişme noktaları ülkü ocaklarıyla veyahut da bazı MHP'li isimlerle kesişme noktaları oluşuyor. Ama merkezinde, her iki şeyin de merkezinde bir basit bir çete. Yani tırnak içindeki basitten kastımız küçüklük anlamında söylemiyorum bunu. Adli suç açısından söylüyorum. Adli suçlar işleyen bir iki çete var her iki olayda da. Benim başından bu yana dikkatimi çeken ve sonucunu merak ettiğim şey bu bir yöntem miydi? Son dönemde bir yöntem miydi? Bunu da ileriki dönemde üzerinde durulması gerekiyor herhalde.
Peki Ersan Ataş, çok teşekkür ediyorum. Bakalım Doğukan Çep bağlantısı üzerinden Ersan Atar canlı yayında açıkladı. Firarına, saklanmasına yardımcı oldukları şüphesiyle iki gözaltının akıbeti bu şekilde efendim. Arka planı Doğukan Çep'le firari durumdayken onu sakladıkları için İstanbul Beykoz'da o şüpheyle gözaltındalar. Bakalım başka neler öğreneceğiz bağlantılarda. Çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
İyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Efendim kısadalga.net'ten gazeteci Ersan Atar sıcakta bir not verdi. Doğukan Çep'le ilgili iki gözaltı bu. Önemli, vurgulayalım. Özellikle işte Gülsuyu Çetesi olarak adlandırılan İstanbul Maltepe'de, İstanbul'dan Ankara'ya giden bu çete mensuplarınca işlenen bir cinayet. Hedef alınan Sinan Ateş.